Herkese selam, ben Serhat. Göksu Tabiat Parkı'ndayız. Aladağ Göleti olarak da geçiyor. Şöyle göstereyim size etrafı. Bolu kamplarıma devam ediyorum. Kampı arkaya kurdum. Bugün size karavan kamp hayatındaki en önemli ihtiyaçlarımızdan biri olan elektrik üretimiyle ilgili bir yaşam aküsünden bahsedeceğim. Goal Zero beş yüz X marka bir yaşam aküsü. Size onu tanıtacağım. Nasıl kullandığımı göstereceğim. Fakat ondan önce birazcık etrafa bakalım. Etrafta biraz tur atalım. Size kampı göstereyim. Burası yapay bir gölet ama ne önemi var bakar mısınız? Bir sürü canlı yaşıyor. Balıklar zıplıyor. Balıkçıl kuşlar var. Demin dalıp dalıp çıkıyorlardı. Şimdi ben varım diye gelmiyorlar muhtemelen. Sülüklü Göl'de olduğu gibi değil. Arka tarafta e, göle yakın bir şekilde çadırımı kurdum. Araçla göl kenarında burada kamp yapabiliyorsunuz. Hatta ileriki taraflarda daha da göle sıfır olabileceğiniz yerler var ama burası ağaçlık olduğu için ben burayı tavsiye ettim. Bu arada bir Instagram arkadaşım tavsiye etti burayı. Ona da buradan selam olsun. Teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi ürünü incelemeye geçeceğiz ama ondan öncesinde kamp karavan elektriği hakkında birazcık konuşalım. Bizim kampta ne gibi elektrik ihtiyaçlarımız oluyor? En başta tabii ki telefon. Ondan sonra kameralar ve haliyle dronlar artık. Belki buzdolabı, belki laptop, kamp ışıklandırmaları olabilir. L E D fenerler. Bunun dışında eskiden yazlıklarda karavanların önüne küçük televizyonlar koyarlardı. Artık öyle bir şey kimsenin kullandığını sanmıyorum. Bilimum bunun gibi elektronik eşyalar. Yani ben bir liste hazırlamadım şu anda, aklıma gelenleri söylüyorum size. Mesela bir saç kurutma makinesi götürülmez kampa. Yani götürseniz bile sizin sahip olduğunuz o elektrik sistemi onu kaldırmayacaktır. Elektrikli soba çalışmaz. Küçücük bile olsa yarım saat içinde bütün elektriğinizi bitirirsiniz. Belki elektrikli battaniye olabilir. on iki voltla çalışabiliyor biliyorsunuz. Bazı modelleri tabii ki. Evet, ürünün yanına geldik. Goalzero marka Yeti beş yüz X isimli bir yaşam aküsü. Amerikan malı. Şu şekilde bir tutma handle'ı var. beş buçuk kilo kadar bir ağırlığı var yanlış hatırlamıyorsam. Şu gördüğünüz boşluklara başka bir beş yüz X'i oturtabiliyorsunuz ve böylece üst üste sorunsuz şekilde, e, ürünler oturmuş olabiliyor. Her şey artık gelişiyor. E, kameralar küçüldü. Bakar mısınız mesela şöyle bir kamerayla çektim ilk sahneleri. Arabalar daha teknolojik bir hale geliyor. Cep telefonları desen öyle. Şimdi akülerde ama her zaman böyle bir kabalık devam ediyor. Kurşun aküler özellikle. E, jel aküler inanılmaz ağırlar. Ve siz onlara işte çeşitli şarj üniteleri bağladığınızda, invertörler bağladığınızda bu devasa bir hem alan kaplıyor hem de bir ağırlık yaratıyor. Goal Zero bir sürü ayrı üniteyi böyle bir kutuda birleştirmiş. Şimdi başlayalım anlatmaya neler var bunun kutunun içinde. İlk önce beş yüz küsür, tam rakamını yazarım, Watt saatlik bir lityum e, iyon akü grubu var bunun içinde. Pil grubu var yani. E, lityum iyon ağırlığına göre en fazla elektriği depolayabilen pil teknolojisi. Size şöyle söyleyeyim. Bunun içinde invertör falan bir sürü şey var. Bu kutu var vesaire var. Bu buna rağmen beş buçuk kilo. Sadece bu kapasiteye eşdeğer bir jel akü otuz kilo yapıyor arkadaşlar. Düşünün bakın bu olduğu gibi beş buçuk kilo ama bu kapasitede bir jel akü otuz otuz iki kilo, hatta arkadaşımız aldık otuz iki kilo ve siz ona bir sürü işte invertör, şarj ünitesi, e, soketler falan eklediğinizde belki o kırk kiloya varan bir ağırlığa kavuşacak. Benim aracım arkamda gördüğünüz Land Rover. Benim o kadar büyük sistemleri bu arabaya monte etme şansım yok. Aynı zamanda otuz kiloluk bir aküyü, bunun içinde kurşun var arkadaşlar, çok ağır. Arabanın herhangi bir yerine sabitlemezsem güvenli de değil yani. Bir kaza anında, bir sarsıntı anında, offroad'da bir devrilme durumunuzda falan o akü gelir sizi ikiye böler arkadaşlar. Neyse, anlatmaya devam edelim. Goalzero bu akünün içine neler koymuş? Gördüğünüz gibi birçok çıkışı var. Çıkışlardan başlayalım. on iki volt. Bunların her birini şu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Aktif hale geliyor. on iki volt çakmaklık çıkışı ve on iki volt sekiz milimine denilen daha küçük bir on iki volt çıkışı var burada. Burada U S B grubu var. Bunu da buradan açıp kapatıyorsunuz. altmış wattlık bir Type-C çıkışı var bu tarafta. on sekiz wattlık bir Type-C çıkışı var. iki nokta dört amperlik normal U S B A hızlı şarj çıkışları da burada. Buradaysa iki yüz otuz volt verebilen, normal bizim prizlerin aynısı yani, üç yüz watt'a kadar destekleyen bir invertör var. Info tuşunda yüzde kaç kaldığını gösteriyor. Light ekran ışığını açıp kapatıyor. Unit'te de burada giriş çıkışı watt olarak, amper olarak görmenizi sağlayan bir değişim yaşıyorsunuz. Yani size ihtiyacınız olan her türlü, e, çıkışı sağlıyor. Şimdi gelelim giriş kısmına. Doğada bunu kullandınız. Bu akü bana bir gün en fazla yetiyor, e, yoğun kullanımda. Normal kullanımda da iki iki buçuk gün kadar idare edebiliyorum. Siz bunu şarj etmek istediğinizde bunu birkaç türlü şarj edebiliyorsunuz. İlk önce evde normal kendi şarj aleti var. Onu getirmedim şu anda. Laptop şarj aletinin aynısı. İkinci olarak aracınızın çakmaklığından bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu taraf arabaya, bu taraf Goal Zero'ya bağlanıyor. Bunu bağladığınızda seçeneği de var. beş amper mi yoksa on amper mi almak istiyorsunuz? Eğer küçük bir arabanız varsa beş amper, daha büyük bir arabayla on amper şarj elde edebiliyorsunuz. Ben on amper şarj kullanabiliyorum. Fakat bu birazcık soketlerde fazla ısınma yaratıyor. O yüzden ilk yarım saat on amperde kullanıyorum. Sonra çok fazla ısınma yapınca tekrar bunu beşe alıyorum. O zaman çok az bir ısıyla uzun saatler şarj edebiliyorum. Üçüncü seçeneğimiz ise güneş paneli arkadaşlar. İlki evde şarj edebiliyoruz. İkincisi arabadan şarj edebiliyoruz. Üçüncü olarak da arkadaşlar güneş paneliyle akümüzü şarj edebiliyoruz. Arkada da yine aynı bu giriş var. Mesela bunu duvara sıfır kullanmak istiyorsanız öndekini kullanırsanız o zaman bütün giriş ve çıkışlar önde olur. Benim bu ürünle ilgili en sevdiğim olay şu arkadaşlar. Hangi girişe çıkışa bir şey taktığınızda kaç watt giriyorsa kaç watt çıkıyorsa ekrandan çok rahat görebiliyorsunuz. Şimdi şarjları yavaş yavaş bağlamaya başlayalım. Bu benim iPhone kablom. Bir tarafı Type-C. Buradan bağlıyoruz. Telefonu bağlıyoruz. U S B'yi açtığımda on wattlık bir çıkış olduğunu görebiliyorum. Yani telefonu on wattla şarj ediyorum ben arkadaşlar. Devam edelim şarjlara. Mesela drone'umun pilini şarj etmek istiyorum. Önceki drone'umun on iki voltluk bir şarj aleti vardı ama bunun yok. Evet.
Şu anda telefon on altı watt çekiyor arkadaşlar. Hızlı şarj olduğu için on altı wattla ben telefonu şarj ediyorum. Drone pilini de taktık. Hemen invertörü çalıştıralım. Şimdi birazdan güç artacak. Pil burada şarj olduğunu gösteriyor şu anda. Tüketimimiz ne oldu? altmış dokuz watt'a çıktı. on beş watt telefon çekiyor desek, yani kırk beş wattlık bir harcama sağlıyorum şu anda ben drone'umu şarj ederken. Başka ne bağlayabiliriz? Laptop. Benim kullandığım bilgisayarım. on üç inç MacBook Pro. Şimdi laptopu bir şarj aletiyle şarj etmemize ihtiyaç yok. Benim laptopun şarj girişleri Type-C. Bu şekilde onu bağlayalım. Telefonu daha yavaş olan Type-C'ye aktardım. Bilgisayar daha fazla şarj gerektiriyor. Evet. Bilgisayarı da bağladık. Şu anda yüz wattlık bir tüketimimiz var arkadaşlar. Saatte yüz wattlık bir tüketim. Eskiden evlerimizde yüz wattlık lambalar olurdu. Onun gibi düşünün. yüz wattlık bir tüketim. Şimdi evet, ekranı görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranda şu anda benim yüzde seksen üç şarjda olduğunu görebilirsin. Evet, bu şekilde kullanırsak beş saat içinde biteceğini söylüyor. Ama ben bunun bitmesini istemiyorsam, seyahat halindeysem şarj aletine bağlayabilirim veya güneşli bir kamp alanındaysam güneş panellerimi buraya açıp buna yüz wattlık, yüz elli wattlık enerji sağlayabilirim. Bu sayede kullandığım enerji yerine koyarak döngüyü sağlamış olabilirim. Bu yaşam aküsü arkadaşlar benim için limit. Yani bundan biraz daha küçük olsa ben bu cihazlarımı günlük kullanamam. Buzdolabımı günlük kullanamam. Bu modelin ismi Yeti beş yüz X. Bunun bin X'i var, bin beş yüzü var, üç bini var, altı bini var. Öyle söyleyeyim. Bunun bir küçüğü de iki yüz. Tamam mı? Çok pahalı bir ürün olmasaydı ben bunun açıkçası binliğini veya bin beş yüzlüğünü almak isterdim. Çünkü her zaman şarj imkanı bulamıyoruz. Her zaman arabayla dört beş saat seyahat edip bunu doldurma imkanı bulamıyoruz. Uzun süreli kamplarda daha güvenli bir elektrik kullanımı sağlamış olurdum ama bunun da pratik olması, portatif olması açıkçası beni çok mutlu ediyor. Hatta şöyle göstereyim size. Goal Zero'yu arkadaşlar bu tarafa koyuyorum. Diğer alta bilgisayarımı koyuyorum. Sonra şarj etmek istediğim cihazları bir bir buraya bağlıyorum. Telefon diyelim. Drone pilimizi de koyduk. O da şarj oluyor. Diğer pilleri de buraya koyalım. Kameranın diğer pilini de bu şekilde şarj ediyorum yine. Diğer bir kameramın da pili bitmiş. Yine şarja takıyorum. Yaka mikrofonu, GoPro, yine bunun gibi şeyleri de Type-C kabloyla, bu küçük kabloyla şarj ediyorum. Bunu böylece yolcu koltuğuna koyuyorum. Bütün şarj durumumu bu şekilde kontrol ediyorum. Bu bölümde kampta nasıl elektrik üretilir bunu anlattık. Goal Zero Yeti beş yüz X modelini inceledik. Bir sonraki kamp elektriği bölümünde güneş panellerinden birazcık bahsetmek istiyorum. Ben kendi şarj istasyonumu bu şekilde oluşturdum. Esas mesleğim fotoğrafçılık ve film yapımı olduğu için elektriğe her zaman ihtiyacım var. Geçen yelken yarışlarını çektiğimizde açık denizde bunu bu şekilde yanıma alarak dalgalardan da koruyarak Zodiac botta ve katamaranda denizin kötü ortamından etkilenmeden şarj imkanımı bu şekilde sağladım. Beni izlemeye devam edin. Kampla ilgili bir sürü güzel bilgiyi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.